Merhaba kıymetli arkadaşlar, sevgili takipçiler, hoş geldiniz. Evvela hemen videomuzun başında söyleyelim, bu video salatın niçin namaz olması gerektiğini anlatmaya çalışan bir video olmayacak. Salatın niçin namaz olmaması gerektiğini söyleyen arkadaşların cevaplaması gerektiğini düşündüğümüz soruları tanıtacağız aslında. Yine bir metot arayışı, bir metodik sorgulama, bir zihinsel alıştırma gibi düşünebilirsiniz. Daha iyi anlamlara varabilmek için aslında kuytuda köşede kaldığını düşündüğümüz, gri alanlara hapsolduğunu düşündüğümüz ön kabulleri ve önemli olduğunu düşündüğümüz soruları gündem yapacağız. Böylece daha iyi de cevap bulabiliriz, kolektif bir şekilde bakabiliriz diye düşündük. Umarız pek çok açıdan fayda sağlar. Şimdi yani o zaman başında metot, metodoloji geçen videolarda doğrudan doğruya salatın niçin namaz olması gerektiği anlatılmıyor. Aksine namaz olmaması gerektiği iddia eden arkadaşların cevaplamasını beklediğimiz sorular ya da bizim bilmediğimiz cevabı olan sizlerin yorumlara ekleyerek bizi haberdar edeceği değişik perspektifleri yakalayacağız belki. Onlara hizmet ediyor olacak diyelim. Yine diğer videonun başına yapmış olduğumuz girizgahı burada da söyleyelim. Kur'an'ın çok da açıktan söylediği barış, sevgi, adalet, hakkaniyet, diğer yanlık, sevgi, hoşgörü, empati, bu ve benzeri bize ait olan, bize çoğunlukla içkin olan güzel şeyleri yaşama ve yaşatma ile ilgili dertlerimizin olması gerekiyor. Özellikle içinde yaşamış olduğumuz toplumda çok fazla sorunla karşı karşıyayız ve bunları doğru şekilde tanımlayabilmek için, problemleri problem olarak görebilmek için, bunlara karşı mücadele edebilmek için bizim bir arada durmamız gerekiyor. Elbette fikirsel alanda barış içinde ayrışalım ama ortak noktalarda, temel ilkelerde birleşelim inşallah. Daha önemli dertlerimiz var. Bu tür konuları da en azından metot, zihinsel antrenmanlar, işte safsatalar, eleştirel düşünmeye bir tür şey yapmış oluruz, araç haline getirmiş oluruz, araçsallaştırırız diyelim. Evet, şimdi salat namaz değildir diyen arkadaşların konu yaptığı şeylerden bir tanesi de secdenin Kur'an'da sadece ve sadece mecaz anlamda olması gerektiği iddiası var. Yani biz buna katı indirgemecilik diyoruz. Secde somut olamaz. Bildiğimiz anlamda fiziksel bir secde Kur'an'da yoktur. Hepsi mecaz anlamda kullanılmıştır, soyut anlamda kullanılmıştır. Nedir bu soyut anlam? Biliyorsunuz ekranda da gördüğünüz gibi mesela Kur'an okunduğunda neden secde etmiyorlar ayetini görüyoruz. Ya da biz biliyoruz ki güneş ve yıldızlar, ağaçlar secde eder diyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Buralardan hareketle elbette bir mecaz anlatım olduğunu, soyut bir anlatım olduğunu nasıl tercih ediyorsanız artık kabul edebiliriz, etmeliyiz. Çünkü yani tabiatın yasalarına göre akıp gitmekte olan X, Y, Z adına ne söylüyorsak vardır. Kur'an-ı Kerim'de güneş de böyledir, ay da böyledir, yıldızlar da bu şekilde Rabbe secde ederler. Rabbin yasalarına göre hani hatta akıp giderler diyecek olursak tesbih kelimesini de sebahayı da bunun içine katabiliriz istersek. Yusebbihu ma fis semavati ve ma fil ardi dediğimizde de böyle açılımlara da gidebiliriz. Bunu tefsirlerde de görebiliriz. Kendi okumalarımızda da zaten görüyoruz ve kabul ediyoruz. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Fakat fiziksel olmadığının işareti olmaz. Bu birinci meselemiz. Yani mecazın yoğunluklu kullanılıyor olması somutu dışlamaz. Bunu teslim edelim. Dediğim gibi hepsini okumayacağım için geçeceğim hızlı hızlı, bazı notlar almıştık. Bu video özelinde konuşacağımız konu örnek vereceğiz. Mesela Rabbimiz güneşe ve aya secde etmeyin diyor bir ayetinde. Bu arkadaşlar şunu kabul etmiş oluyorlar. Secde ile alakalı emirler ya da yasaklar ya da öneriler hangi kavme geliyorsa gelsin, hangi bağlamda kullanılıyorsa kullanılsın, bu her zaman için somut olmayandır. Fiziksel bir secde barındırmaz. Bu bağlamda güneşe ve aya secde etmeyin, Allah'a secde edin emrinin de fiziksel bir secde olmadığını kabul ediyorlar. Ancak bu türden bir kabulün tarihsel gerçeklikle bizim yakın tarihimizde gördüğümüz insanların tapınma biçimlerine bakarak şahit olduğumuz ve etimoloji yaparak kelimenin anlamına da giderek baktığımızda karşılaştığımız anlamlara bir şekilde ters olduğunu söyleyebiliriz. Bir absürtlük olduğunu düşünebiliriz. Bu sebeple de biz bunu zaten kabul etmiyor olacağız. Yani nedenlerden bir tanesi şahit olduğumuz tarihi gerçeklikler ve insanların zaten halihazırda güneşe, aya, Buda'ya, X ya da Y putunun önünde tapınırken diyelim secde ediyor olması ve bunu biliyor olmamız. Şunu söylüyor oluyor arkadaşlar, bu ilginçtir. O toplumdakilerin hiçbirisi fiziksel olarak secde etmiyorlardı ve bunu soyut olarak anladılar, kabulünü de içererek böyle bir şeyi söylemiş oluyorlar. Farkında değillerse bunu da onların gündemlerine taşımış olalım. Tarihi gerçeklik aksine bunun çok yaygın olduğunu gösterirken ispat yükü burada karşı tarafa düşmüş oluyor. Bunca yaygınlığın olduğu bir yerde o toplumlarda asla ve kata fiziksel olmadığını ve bunun fiziksel algılanmadığını iddia eden arkadaşlara ispat yükü düşüyor. Niçin özellikle bu toplumlarda fiziksel değildi? Güneş ve aya nasıl soyut secde etmişlerdi, boyun bükmüşlerdi? Bunun açıklamasını yapmaları gerekiyor. Bildiğiniz açıklamalar varsa sizleri de yorumlara bekliyoruz. Biz de bilgilenmiş oluruz. Elbette şunu tekrardan hatırlatmakta fayda var. Secdenin fiziksel olması gerektiğine dair kanıt sunulduğunda ya da sadece soyut olması gerektiğini düşünen arkadaşların aslında hata yaptığı gösterilebildiğinde bu namazın varlığını ispat eden bir şeye dönüşmüş olmamalı. Dinlerken kapıları bu şekilde açmamalıyız. Yani her konuyu kendi içerisinde özel olarak değerlendirebilmeliyiz. Velev ki fiziksel secde olmuş olsun Kur'an-ı Kerim'de, bu salatın namaz olduğunu doğrudan kanıtlayan elbette ki bir şeye dönüşmeyecektir. Bu ikisini ayrı konu olarak ele almak lazım. Secdenin fiziksel olması durumunda namazın varlığına birileri aman delil bulacak düşüncesiyle de her şeyi soyuta çekmek gibi bir hata yapılıyorsa da bunun da tespit edilmesi, böyle bir hata varsa da bunun da teslim edilmesi gerektiğini düşünüyoruz diyelim. İkinci bir mesele burada geçmeden önce şöyle bir açılım yapıldığını da gördük bizim kendi sohbetlerimizde, tartışmalarımızda. Fiziksel anlamda o putlara secde etmeyin fakat Allah'a secde edin. Yani Allah'a boyun eğin şeklinde bir çeviri yapan arkadaşlar var. Bunu da problemli buluyoruz. Çünkü biz örnek verelim, gerçekten secde ediyor olalım. Fiziksel bir secde var kültürümüzde ve biz Lata, Menata, Uzza'ya ya da fiziksel olduğunu düşündüğümüz X'e, Y'ye, Z'ye secde ediyoruz. Ve birisi gelip diyor ki onlara değil Allah'a secde edin dediğinde biz secdenin yasaklandığını buradan anlayamayız kanaatindeyiz. Yani fiziksel secde yasaklandı. Hemen ardından çünkü Allah'a secde edin ayeti var. Burada soyut secdedir türünden bir sıçramayla somutun yasaklandığını varsayıp soyuta geçiş yapmamız gerektiğini anlamamızı varsaymak gerekiyor. Bu ilahi mesajın açıklığı ilkesine de ters düşeceği için bir cümle içerisinde iki farklı anlamda kullanıldığı da için bir yerde somut bir yerde soyut olarak algılanması da zor olduğu için bunu da absürt buluyoruz ve tercih etmiyoruz diyelim. Yani biz aslında ne demiş oluyoruz? Secdenin terk edilmediğini, şirk alanına terk edilmediğini, tevhid tarafından benimsendiğini ve onun sadece Allah'a yapılması gerektiğine dair bir anlatım olduğunu kabul ederek gidiyoruz. Biz kendi temellendirmemizi zaten farklı videolarda yaparız. O ayrı bir videonun konusu olur ama sadece soyut aldığımızda bu tür sorunlar açığa çıkıyor. Bunun dışında birkaç şey daha söyleyebiliriz. Secdenin gerçekten de kelime anlamında, yani fiziksel bir eğilme, alnı yere sürme, bir tür reverans manaları varken bu sanki hiç yokmuş gibi ve oradaki insanlar bunu hiç bu şekilde anlamamışlar gibi varsaymak için ne tür gerekçelere sahibiz? Bunun ortaya koyulması gerekiyor. Dilden mi gidiyoruz buraya? Tarihsel verilerden mi gidiyoruz buraya? Yoksa ne? Hangi bağlam, Kur'an'ı anlatım bağlamlarından gidiyoruz? Bunları da görmek isteriz. Bunlar da cevaplanması gereken ama çok da fazla üzerinde durulduğunu görmediğimiz konular oluyor.
Ve bir kelimenin mecazı daima onun gördüğümüz kadarıyla somut anlamı, temel anlamı üzerine inşa ediliyor. Eğer bu temel anlam varsa bu temel anlamın karşılığının o toplumda olmadığını varsayarak, bu şekilde hiç algılanmadığını, fiziksel algılanmadığını varsayarak sadece soyuta çekmek de yine bizce absürt kaçıyor. Bizce bağlam kraldır, anlamı bağlama göre vermeliyiz diyoruz. Burada diğer problemlerden bir tanesi, mesela bakın 2. surenin 125. ayetinde Beyt'ten bahsediyor. Kabe'nin yanındaki olaylar var biliyorsunuz, değişik değişik. Burada şöyle bir sorun var. Kabe'deki şeyler, ibadetler içerisinde, ibadeti burada tabii Galatı meşhur olarak kullanıyoruz, onu da söyleyelim. Kabe'nin içerisinde evin tavafı olsun, rükû olsun, secde olsun, itikafa çekilme olsun ya da say olsun, Safa Merve arasında gidip gelmek olsun. Bunlar tabii farklı şekillerde çevrilip tercihler yapılabiliyor yine. Ama kurban kesmek olsun mesela, yani saç tıraşı olsun, değişik bir sürü şey var haccın içerisinde. Bunların arasında sayılan hani Mina'ya çıkma, indiğinde atalarınızı andığınız gibi hatta daha güçlü şekilde anın emirlerinin olduğunu görüyoruz. Değişik şeyler var işin içerisinde. Bunların içinde hiçbir zaman yine fiziksel secdenin olmadığını varsaymak ne kadar tarihi gerçeklikle uyuşuyor ya da etimolojiyle uyuşuyor. Kelimenin hangi aileden geldiğine baktığımızda da o aile yapısı içerisinde de hep bu mananın korunduğunu da görüyoruz. Yani şöyle bir iddia da mümkün değil. Bu daha sonradan yedirilmiş ve kazandırılmış bir manadır türü bir komplo teorisine de soyunmak mümkün olmuyor. Çünkü yani Muhammed Aleyhisselam dönemi öncesinde de dilin içerisinde bunun var olduğunu görebiliyoruz. Bunun izini sürebiliyoruz. Diğer bir sorun 2. surenin 125. ayetindeki rükû ve secde edenler için temiz tutun. Bu ifadedeki rükûnun ve secdenin soyut olduğunu kabul etmek durumunda kalıyor arkadaşlar ve temiz tutun emrinin de yani fiziksel anlamdaki secde ve rükû için değil, soyut anlamdaki secde ve rükû için geçerli olduğu söyleniyor. Yani öyle söylenebilir, oraya gelen insanlar içerisinde farklı ibadet türleri değişik, hani sadece rükû, sadece secde eden insanlar olabilir, sadece kıyamda duran insanlar olabilir. Hani birileri bunu söylediğini varsayalım. Bunlar için değil de sadece ayet özellikle soyut secde eden ve rükû edenler için indi. Onlar olmuş olsa dahi bu temizlik emri sadece onlar içindi diyerek onlara hasretmek isteyebilir. Bu da Kur'an'ın dili ve anlatım biçimi, neyi öncelediğiyle alakalı farklı tartışmalara bizi götürür. Yani <laughs> öbürleri için temizlik yapmayın da bunlar için temizlik yapın Ya da işte fiziksel bir temizlik değil de bu sadece işte soyut bir temizliktir türü açılımlara gitmek gerekecek. Bunu da aslında gereğinden fazla zorlama buluyoruz. Veya şu varsayılacak, hayır orada hiçbir şekilde secde edilmiyordu bildiğimiz anlamda. Allah da burada soyut secdeyi, yani Allah'ın yasalarını kabul edenler, ona boyun eğenler için yapın diyor temizliği. Tabii burada üçüncü bir mesele, artık 3 mü oldu 4 mü oldu maddeler. Rükû ve secdeyi de eş anlamlı gibi sunma problemi var. Bunun da açılması gerekecek. Eğer secde kabul etmek boyun eğmekse rükû ve secdenin niçin aynı şekilde anlatıldığı, hani yasalara boyun eğmek ve X bir davranışı açığa çıkartmak diyelim. Rükû için de bunu aynı şekilde söylüyoruz. Yani kişi biri X, Y olsun, X yaptığında da Allah'a boyun eğmiş ve belli bir eylemi açığa çıkartmış oluyor. Y yaptığında Allah'a boyun eğmiş oluyor ve X eylemi açığa çıkartmış oluyor. Buradaki fark nedir? Nüans nedir? Bununla ilgili bilgileriniz varsa bunları da yorumlara bekleriz. Bunları da eş anlamlı gibi algılıyor arkadaşlar. Bunun da problem olduğunu görüyoruz. Bunun dışında muallaka dediğimiz, şimdi hem İslam içinden hem İslam öncesi yakın dönem hem İslam kaynakları dışından getirebileceğimiz deliller, sözlükler ya da Sami dilleri içerisinde bu kavramın kullanılışına baktığımızda da bu anlamın yaşadığını görüyoruz. Hatta Safaitik yazıtlara kadar işi götürebiliriz. Orada da bu MSCD ya da SCD şeklinde mi geliyordu tam hatırlamıyorum. 90 küsür tane kaya yazıtlarının bulunduğu ve bunların içinde de mescit, yani secde edilen yer, alnının yere sürülmesiyle ilişkisinin kurulabildiğini görüyoruz. Bunları tek tek okumayacağım. İsteyenler durdurup bakabilirler. Şöyle aşağı doğru çekeceğim. Dergi Park'tan aldığımız bazı veriler var. Şöyle. Yine mescit kalıntılarına bakıldığında da mescidin içerisinde secde edildiğine, toplu şekilde bazı şeylerin yapıldığına dair izler var. Mimari yapının sadece insanların bir araya gelmesi ve belli şeyleri konuşması değil, bir yöne doğru yönelerek belli bir şeyler yaptıklarını fiziksel olarak gösteriyor deniliyor. İslam as others saw it ya da diğerlerinin gözünden İslam, Hristiyanların ve Yahudilerin gözünden İslam şeklinde başka bir çalışma daha vardı. Zelatin'in çalışması var. Ondan sonra Yakup'un Edesa'ya 4. mektubunda işte böyle 3 kez diz çökmeyle alakalı bir şey olduğunu söylüyorlar. Karşılıklı tartışırken yani fiziksel bir şeyler görüyorlar orada. Bir diz çökmenin varlığının olduğu yerde işte secdenin varlığı nasıl mümkün değil, kelime anlamında da varsa bu, nasıl bunu iddia edebiliyoruz soruları açığa çıkabiliyor. Şunları da koyalım, okursunuz. Tapınak dışında secdenin yasaklanması, yine eski metinlere baktığımızda bunları görebiliyoruz. Şöyle aşağı doğru çekelim.
Çok yakın dönemler bunlar. Tabii burada şu kişi şunu sorabilir. Yani neleri sormalıyız daha doğrusu bunu şey yapalım, söyleyelim. Bir tanesi karbon okuması var mı yok mu? Hangi yıla ait, hangi aralık? Yoksa bir metin analizi üzerinden bir tarihlenme yapılıyor. Orijinal metinlere ulaşabiliyor muyuz? Çapraz okuma yapabiliyor muyuz? Çok eski ya da eş dönem olduğunu söylediğimiz metinler gerçekten o dönemlere ait mi? Bununla ilgili İslam dışından farklı hani uzmanlar tarafından bir konsensüs sağlanmış mı soruları burada önemli. Biz elimizden geldiğince araştırıyoruz. Burada herhangi bir böyle yoğun tartışmalar olduğunu görmedik açıkçası. Bir konsensüs olduğunu söyleyebiliriz. Yine burada da İslam dışında hani buradaki abandoning the reverence of vain things, yani bir Arapların içerisinden peygamber çıkartıyor, çıktı diyor ve yine fiziksel bazı şeylerden bahsediyor. Tabi buradaki reverence ifadesi ya da İngilizce çeviri olarak okuduğumuz, Türkçe çeviri olarak okuduğumuz kelimelerin orijinallerine de bakmak gerekiyor. Dileyen bakabilir. Süryanice'ye de gitsek, İbranice'ye de gitsek, Aramice'ye de gitsek izler bulabiliriz. O zaman şunu söylemiş oluyoruz. Niçin bu kadar köklü ve İslam'dan çok önce var olan metinlerde bile fiziksel anlamda yere kapanmayla, kendini küçültmeyle ilişkisi olan bir kavramın asla hiçbir şekilde, hiçbir bağlamda Kur'an'da şey olarak kullanılmadığını iddia edebiliyoruz. Dediğimiz gibi ispat yükü karşıya kalıyor. Yani kendisine seslenilen, şunu söylemiş olduk, özetle bitirelim. Kendisine seslenilen tüm toplumlar içinde fiziksel secde hiçbir zaman kullanılmadı. Tüm ibadetler, tüm pratikler, tüm dönemler boyunca özellikle Kur'an'a hitap ettikleri spesifik olarak seçildi ve bunlar hep soyut olarak algılayanlardı gibi bir şeye gidiyoruz, genellemeye gidiyoruz. Ama dedik ki işte Arabistan'a bakarsak, güneyine gidersek, Mezopotamya'ya bakarsak, işte Mısır'a bakarsak, tarihe bakarsak bunun yaygın olduğunu söylememiz gerekiyor. Böylesi bir yerde yani farklı farklı tarihçilerin konsensüs sağladığı bir yerde bunun aslında olmadığını iddia eden kişi ispatla yükümlüdür demek durumundayız. İkincisi, köküne bakarsak dedik, etimolojisini yaparsak burada zaten fiziksel anlam var. Niçin bu fiziksel, hani mecazı bile kendisinden çıkartmış olduğumuz fiziksel anlamı niçin görmezden geliyoruz? Bununla ilgili hangi tür gerekçelerimiz var? Bu soruyu soruyoruz. Bunun cevaplanması gerekiyor. Velev ki söylendiği gibi kabul edelim. Kabe'deki, Beyt'teki secdenin ve rükûnun nasıl oluyor da oradaki hiçbir insanın bunu yapmadığını iddia edebiliyoruz? Oranın temizlenmesinin nasıl oluyor da sadece soyut bir şekilde secde eden, boyun eğenlere hasredildiğini iddia edebiliyoruz? Bu da cevaplanması gereken başka bir şeye dönüşüyor. Yani başta bir ideolojik tercih yapılırsa tabii ki de bunu seçebilir kişi. Seçmekte Bir beis yok zaten. Temel vermeye çalıştığımız şey de insanlar ideolojik seçimler yapar. Sanki birileri seçimi yapmıyormuş ve matematiksel bir zorunluluk varmış gibi tek tarafı doğru kabul edip diğer tarafı tükaka ilan etmenin hatalı olduğunu birazcık da göstermeye çalışıyoruz. Birazcık da olsun hani bu ideolojik seçimleri yaptığımızı fark edersek, tamam, benzer çekici ben de kullandım, benzer maşayı ben de kullandım, sen de kullandın. O zaman birbirimizi bu noktada eleştirmemizin hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Ayrışmamızın hiçbir anlamı yok. Ortak değerlerde birleşmek için biz gerekçe bulalım. Yolumuza devam edelim. Bu noktada barış içinde ayrışırız filan diyebilmemiz gerekiyor. Yani tarihi veriler hem şey anlamında, yakın dönem bulgular anlamında, hem etimoloji anlamında, yani kök anlamına baktığımızda bu soyut meselesi aslında ayakta duran değil, daha çok yıkılan bir şeye dönüşmüş oluyor. Bunun dışında İslam dışı kaynaklara da baktığımızda orada da Müslümanların fiziksel bazı şeyler yaptığıyla ilgili izleri görebiliyoruz. Hatta kutsal kitaba gittiğimizde de, yani kutsal kitaplara gittiğimizde de bu kökün bildiğimiz anlamda fiziksel bir eylemle ilişkilendirildiğini çok rahat görebiliyoruz. Hatta tapınak dışında yapılmaması gereken kutsal bir ibadet olarak varsayıyor bazıları. Böyle bu şeylerle bırakmış olalım. Bunun dışında farklı konular yine secdeyle alakalı gelecektir. Onları da diğer videolarla tekrar tekrar ufak ufak işlemeye çalışırız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Lütfen sorularınızı, yorumlarınızı barış içerisinde birbirimize saldırmadan, tekfir etmeden yapmaya çalışalım. Ve üzülerek söyleyeceğim, sınırı aşan, birbirini kıran, açık şekilde birbirine hakaret eden arkadaşların yorumlarını da kaldıracağız. Bu bilgiyle de bırakmış olalım. Allah'a emanet olunuz. Barış, sevgi ve adalette çok açık olan, muhkem olan yerlerde birleşip birlikte bir şeyler yapabilmek umuduyla diyorum. Allah'a emanet olunuz. Selam ve dua ile.